Renderforest dot com.
Merhaba sevgili altıncı sınıf öğrencileri. Bugün beşinci ünitemiz olan Ses ve Özellikleri ünitesinden en son konu başlığımız olan sesin madde ile etkileşimi konusunu işleyeceğiz bugün. Ses madde ile karşılaştığında yansıyabilir, yayılabilir ya da soğurulabilir. E, sesin yayılmasını zaten daha önceki videolarımızdan hatırlayın öğrenmiştik. Ses maddesel ortamda yayılırdı. Yani katı, sıvı ve gaz ortamda. E, sesin yayılabilmesi için tanecikli bir ortamın olması gerekiyordu. Boşlukta yayılamıyordu. Bunları daha önceden öğrenmiştik. E, şimdi sesin yansımasını öğrenelim. Sesin bir engele çarparak geri dönmesine yansıma diyoruz. Bakın, kaynağından çıkan ses bir engelle çarpıp engelden tekrar ne yapıyor? Kaynağa doğru yansıyor. Bu olaya işte sesin yansıması diyoruz. Pürüzlü ve yumuşak yüzeyler sesin bir kısmını soğurduğu için tamamını yansıtmaz. Sert ve pürüzsüz yüzeyler sesi daha fazla yansıtır. Yani şöyle diyebiliriz. Ses pürüzsüz ve sert yüzeylerde düzgün yansıdığı için daha iyi duyulur. Ama pürüzlü ve yumuşak yüzeyler sesi ne yapıyor? E, düzgün bir şekilde yansıtamıyor. O yüzden sesi daha e, az duyuyoruz. Sesi çok iyi ne yapamıyoruz? Duyamıyoruz. Örnek verelim günlük hayattan. Boş bir odada sesin yayılma şiddeti dolu odaya göre daha fazladır. Çünkü boş odanın duvarları sesin çoğunu yansıtırken dolu odadaki eşyaların sesin yansımasını ne yapıyor? Engelliyor. Yani sesi ne yapıyor aslında? Soğuruyor. Bu yüzden boş bir odada sesin duyulma şiddeti dolu odaya göre daha fazladır sesin duyulması. Devam edelim. Kaynaktan çıkan ses dalgalarının tekrar kaynağa dönmesine yankı denir. Bakın, kaynağından çıkan ses dalgalarının gidip tekrar kaynağına dönmesi. Yani bu aslında şu: tekrar o sesi duymamız. Biz buna ne diyoruz? Yankı diyoruz. Hatta yankının oluşabilmesi için Ee, şöyle diyelim, sesi yansıtan yüzeye yakın olunduğunda kaynaktan çıkan ses ve oluşan yankı birbirinden ayırt edilemez. Yankının oluşabilmesi için, e, ses kaynağı ile engel arasında en az on yedi metre mesafe olmalıdır ki biz o sesi tekrar ne yapalım? Duyabilelim. Yani kaynaktan çıkan ses ve oluşan yankıyı birbirinden ne yapalım? Ayırt edebilelim. on yedi metreden az olduğu zaman biz, e, çıkan, kaynaktan çıkan ses ve oluşan yankıyı birbirinden ne yapamayız? Ayırt edemeyiz. Devam ediyoruz. Sesin havadaki hızının üç yüz kırk metre bölü saniye olduğunu biliyoruz. Yansıma olaylarında yankı ve engel arasındaki mesafeyi bize sorduğu zaman, e, yol eşittir sürat çarpı zamandan buluyoruz. E, ses kaynağıyla engel arasındaki mesafeyi bulurken yolu. Hatta, e, şunu sorabilirsiniz, yani bu bizim karşımıza soru olarak nasıl çıkar diye, e, düşünürseniz hemen bir tane örnek yapalım. Bakın şöyle bir örneğimiz var. Ömer şekildeki gibi duvara bağırdıktan altı saniye sonra sesini duyuyor. Duyduğuna göre Ömer'in duvara uzaklığı kaç metredir diyor. Şimdi Ömer bağırıyor, sesi duvara gidiyor. Duvardan tekrar ne yapıyor? Ee, Ömer'e geliyor. Yani Ömer o sesi duyabiliyor. Ama bu olayın olma süresi altı saniye. Yani Ömer'in sesi duvara gidiyor. Duvardan Ömer'e geliyor. Yani o zaman ses üç saniyede gidiyor. üç saniyede de Ömer'e geliyor. Yani toplamda altı saniyede Ömer'in sesi duyması gerçekleşiyor. Bize şu aradaki mesafeyi, yolu soruyor. Hemen nasıl yapacağız? Yol eşittir sürat çarpı zaman. Bakın parantez içerisinde bize sesin havadaki yayılma hızını vermiş. O zaman yol eşittir yayılma hızı yani sürati üç yüz kırk çarpı. Şimdi burada şunu sakın karıştırmayın. altı saniyeyi almayacağım. Yani üç yüz kırkı altı ile çarpmayacağım. üç ile çarpmam gerekiyor. Çünkü şuradaki yolu soruyor bana. Bu altı saniye sesin gidişi ve gelişi. O yüzden ben sadece gidişini almam yeterli şuradaki yolu bulmam için. O zaman üç yüz kırkı üç ile çarpıyorum. O zaman yol eşittir. E, ne çıkar buradan? bin yirmi metre çıkar.
Aradaki mesafeyi bulmuş olduk. Yani bu tarz sorular da karşınıza çıkabilir. Zaten sadece bu tarz soru da çıkabilir. Burada yani yolu sorabilir size ya da size yolu verip, sürati verip zamanı da sorabilir. Yine aynı şekilde bu formülü kullanacaksınız. Burada size ya yolu sorabilir ya da zamanı sorabilir. Burada zamanı bulup eğer size sesin engele gidip tekrar duyulmasını soruyorsa bulduğunuz zaman iki ile çarpıp toplam çocuğun bağırdıktan sonra tekrar ona sesin ulaşmasını ne yapabilirsiniz? Bulabilirsiniz. Devam edelim. Bir diğer kavramımız bu konuda sesin soğurulması. Bir ses engele çarptığında belli bir bölümü soğurulur. Yani soğurulur derken aslında şunu e, ifade etmek istiyor. Maddelerin sesi tutmasına. Hani demin örnek verdik ya, e, işte dolu bir eşya dolu olan bir odada e, ses boş olan odaya göre daha az yansıyordu. Niye? Çünkü o e, eşya dolu oda sesin bir kısmını ne yapıyor? Soğuruyor. Yani bunu ifade etmeye çalışıyor bize sesin soğurulması dendiği zaman. Maddelerin sesi tutmasına sesin soğurulması denir. O zaman yazalım şöyle. Sesin soğurulması denir. Maddelerin sesi soğurması birbirinden farklıdır. Yani sesi soğuran maddeler vardır. Bir de sesi soğurmayan maddeler vardır. Sesi soğuran maddeler yün, halı, köpük, keçe, lastik, strafor örnek verebiliriz. Sesi soğurmayan maddeler ise böyle pürüzsüz ve sert olan maddelerdir. Demir, alüminyum, tahta, taş, beton, bakır gibi bunları da örnek verebiliriz. Sesin bir yerden bir yere geçmesini engellemeye ne diyormuşuz? Soğurulma diyoruz. Ee, sesin soğurulmasına örnekler verelim. Günlük hayatta nereler, yani ne, ne gibi örnekler sesin soğurulması olarak e, tanımlanabilir? Kışın ortam sessiz olur çünkü üretilen sesleri kar taneleri soğurur. Yani kar yağdığı zaman ortamın sessiz olması, sesin soğurulmasının örnektir. Sinemaların iç duvarları straforlarla kaplı olduğu için sesi soğurur. Yani sinemadaki e, izlerken o yüksek ses diğer salonları ne yapmaz? Rahatsız etmez. Evlerdeki eşyalar sesi soğurduğu için yankılanma olayı olmaz. Metro istasyonlarındaki gürültü kirliliğini engellemek için tavan yüzeyi girintili çıkıntılı yapılarak ne yapılır? Ses soğurulur. Çünkü girintili çıkıntılı pürüzlü yüzeyler ne yapıyordu? Sesi az yansıtıyordu. Ne yapıyordu? Soğuruyordu çünkü sesi. Yol kenarlarındaki ağaçlar arabaların sesini soğurur. Arabaların egzosuna susturucu takılarak ses yalıtımı sağlanır. Bunların hepsi sesin soğurulmasına örnek Bilinir. Bir diğer ifademiz de ses yalıtımı. Sesin bir yerden başka bir yere geçmesini engellem-, engellemeye ses yalıtımı diyoruz. Ses yalıtımı denir. Ses yalıtımı sesin en iyi soğuran maddeler ile yapılır. Yani aslında ses yalıtımıyla sesin soğurulması aynı şey yani. Ee, ses yalıtımı için o yüzden sesi en iyi soğuran maddeler tercih edilir. Ses yalıtımında lastik, pamuk, yün, keçe ve strafor gibi maddeler kullanılır. Evlerdeki çift camlar arasındaki boşluk yine ses yalıtımı sağlar. E, ses yalıtımında e, bu e, maddeler kullanılarak e, ne yapılabilir? Ses yalıtımı yapılabilir. Devam edelim. Bir diğer kavramımız da akustik. Akustik demek bir diğer ifadeyle ses bilimi demektir. E, sesin en iyi iletilmesini sağlayan bilim dalına akustik ya da ses bilimi denilir. Yazalım. E, aslında bunu şu şekilde ifade edersek daha iyi anlarsınız. Şöyle diyelim. Sesin meydana gelişini, yayılmasını, yansımasını, soğurulmasını ve gürültüsünün kontrol edilmesini inceleyen bilim dalıdır bu akustik e, ya da ses bilimi. Mühendis ve mimarlar inşa ettikleri yerleri akustik özelliklere uygun düzenlerler. Çünkü sesin e, yayılmasını, yansımasını, soğurulmasını hepsini kontrol ederler ki sesin en iyi şekilde insanlar tarafından duyulma, duyulması için. O yüzden, o yüzden akustik ortamlarda ses kirliliği oluşmaz. Sesin yansımasıyla soğurulması arasındaki o uyumsuzluk akustik ile ne yapılır? Giderilir. Şimdi bazı akustik ortamlara örnekler verelim. Örneğin camiler, tiyatro salonları, konser salonları, stadyumlar, tarihi binalar, sinema salonları. Burada farkındaysanız ses kirliliği oluşmaz ve ses net bir şekilde duyulur. İşte bu sesin e, yansımasıyla soğurulması arasındaki bu uyumsuzluğun giderilmesini kim yapıyormuş? Hangi bilim yapıyormuş? Ses bilimi, yani akustik bir diğer ifadeyle yapıyor. E, o yüzden e, bu da önemli bir kavram bizim için, akustik kavramı. Devam edelim. Bu konunun son e, başlığı sesin teknolojideki kullanımı. Bu da çok önemli. Bu örnekler karşınıza çıkabilir sorularda. Ses enerjisi teknolojide ve günlük hayatta birçok alanda kullanılmaktadır. Yani ultrason ile iç organlar ve anne karnındaki bebeğin görüntülenmesinde, otoyollarda arabaların hız kontrolünü yapan radarlarda, Sonar cihazı ile denizlerin derinliklerinin, derinliğinin tespit edilmesinde, yüksek frekanslı ses dalgaları ile böbrek taşlarının kırılmasında, ses dalgaları kullanılarak yer kabuğunun incelenmesinde, yer altındaki madenlerin tespit edilmesinde, fay hatlarının tespit edilmesinde, bakın birçok alanda ses teknolojisini ne yapabiliyoruz? Kullanabiliyoruz. Arkadaşlar bugünlük videomuzu sonlandırıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Konu tekrarı yapmayı lütfen ihmal etmeyin. Konu tekrarlarınızı yapın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.